Birazdan orada olacağız.
Suna evinize geldiğinde sağlığı iyi miydi?
İyi görünüyordu. Bir şey mi var?
Evden ayrılırken iki canlıydı.
Bedahtu ekülken min hun. Hel biheyye aklu beddi dişi hun. Birit alqat ad. الافطر الساعة 6، الغدا الساعة 12. Durun, nereye gidiyorsunuz? Durun, çıkamazsınız buradan.
Durun bakalım, nereye böyle?
Bak biz onlardan değiliz. Anladın mı? Biz mülteci değiliz.
Siz de o kamyonda değil miydiniz?
Bir yanlışlık oldu, istemeden bindik.
Ben anlamam arkadaş. Polis buraya bırakmadı mı sizi? Geri dönün.
Peki sen bilirsin.
Ha, sen kime vuruyorsun?
İshak!
Ulan ben seni ne yapacağımı bilirim.
Dur, vurma! Vurma!
Tut abi, tut. İçeri taşıyalım bunu.
Getir.
Geldik sayılır. Tarif edilen misafirhane buralarda bir yerde olmalı.
Telefona bir baksana.
Alo?
Hidayet yenge. Suna ben.
Suna?
Sus. Adımı söyleme. Benimle konuştuğunu bilmesinler. Yenge. Güzel yengem benim. Annemlerin nereye gittiğini söyle bana. Onları nereden bulurum söyle.
Suna? Nasıl çıktın kız?
Yenge, şimdi kesilecek telefon. Annemler nerede?
Bilmiyorum. Bir çıktılar evden, o çıkış. Hem giderken veda etmedi. Beddua...
Suna! Suna neredesin söyle gelip alayım seni. Suna konuşsana. Suna yıkıldı bütün ev. Kimse sokağa çıkamıyor. Saniye kaçtı. Suna! Suna! Kapattı.
Hadi.
Ya sen önden yürü.
Olur mu hiç? Gir hadi. Baba biz de elini öpmeye geliyorduk. Anne.
Olmaz kızım. Böyle bir şey yazılmamış. Eğer sen Kazım'ın kısmeti olsaydın biz zaten gelir seni alırdık. Şimdi babanın evine dön.
Baba.
Sen eğriyi doğruyu karıştırmışsın oğlum. Sen sakın konuşma.
Ya baba.
Sana konuşma dedim.
Yalvarırım beni babamın evine gönderme. Elini ayağını öpeyim, kurbanın olayım. <laughs> Bırak burada öleyim ama beni babamın evine gönderme. <laughs>
Kalk kızım kalk. Sen bize göre değilsin. Hadi kalk. Yürü.
Kapıya da oturmuş çorap örüyor gelin, gelin.
Çorabın üstüne de güller dörüyor gelin. Edalı gelin, gelin, sevdalı gelin, gelin. Öldürdün beni gelin, gelin.
Kılına bile dokunulmadı. Bizim eve nasıl girdiyse öyle çıktı. Hatta eve girmedi bile.
Çorabın üstüne de güller
Çok şükür zamanında yetiştim. Yürü.
gelin. Edalı gelin,
Sana gitme dedim. Seni almazlar dedim. Gitme dedim sana.
sevdalı gelin.
Kazım! Seni öldüreceğim Kazım. Beni kapından döndürmeyecekti. Seni öldüreceğim. Suna! Suna! Suna seni öldüreceğim Suna!
Yangın bu. Evi sardı bir kere.
Yaşıyoruz böyle yersiz yurtsuz.